Oh, I'ma light this shit up.
Agalar merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime yani Kemal. Bugün sizi efsane ötesi bir şey yapıyoruz. Gene her zamanki stil. Lee King Jungle yapmıyorum. Söz verdiğim gibi Lee Sin Support istemiştiniz. Ben de Lee Sin Support yapıyorum. Sözlerimizi tutalım aga. Ağırdan yani. Böyle Madara Yasuo sözüm vardı. Vallahi tutamadım. Geçen gün videosunu çekeceğim. Programa virüs mü enjekte etmişler, ne etmişler. Program virüs bulup atıyor. Eskiden bulmuyordu. Belki yeni bir güncellemeyle düzeltirler. O zaman direkt Madara Yasuo'yu çekeceğim size. Bizim ADC bu arada gınar mı bilmem mi? Ben size diyen bizim ADC az gınarmış gibime geliyor benim. Az öyle bir durum var. Karşıda Botpire OTP Jinx ile Nautilus var. Hadi Kha'Zix sen bokunu çıkarıyorsun. Şimdi sıfırlanacak Redding. Oo bu lane ya oğlum sen nişlen arkadaşım sen voyn. Çocuk. Allah'tan last hit atma Allah da herif yetişti oyun. Hepsine yetişti adam. Oo bizim Amerikalı nasıl yazıyor daha hey bro diye de. Lakinle de gireriz ya. Nişleniz siz. Kes abi şunu. Adamlar 2 level oldu. Bizim adam ölmeseydi flash'ı var, exhaust'u var. Neyse.
Neyse.
Adam flash atsa ölmese ben Nautilus'u kestim bu arada. Adamlar 2 level olmayacaktı bu sefer bizim herifin ölümünden XP alamayacaktı. Ben ihaleyi aldığıma kadar hayırlı olsun hindiden. Bu ADC ile ADC bile değil değişik herifle ne yaparız bilmeyen. Lee King support normalde güçlü. Herif 3 level, sen de 1 level değilsen güçlü yani. De Nautilus olması bir tık sıkıntı. Aynen. Bak adamı dayak hastası ettim. Gireceğim benden olmazsa. Aynen. Tamam. 3 level olalım. EM açılmadığı için şu anda bir damage atacak bir skill'im bir şeyim yok adamlara. EM açılırsa o zaman bir şeyler deneyebilirim. Şöyle bir gidiyor gibi yapıp Nautilus'un Q'sunu baitledim de tutmadan. Yemedi yani. Şuna vur. Ta totemim var. Atmayacağım. Çok güzel. 2 kill aldık. Gayet güzel. Shutdown verdi bir de adam. Lee King böyle üstüne atılıp adama yapışma konusunda sülük gibidir agalarım. Yani sülük gibi yapışır adama.
Şu büyüğü ben alayım. Lee King Support eskiden çok oynanıyordu. Hani ilk totem iteminin kalktığı zamanlar çok oynanıyordu hele. Zırh botu çekiyorsun direkt. Sebebi de şu. Jinx beni hiç kesemesin diye zırh botu aldım. 3 o skorun Jinx'liğine bir bak. Gene bir anlam içeriyor. Ben de şöyle Kha'Zix'le şuradan dolanayım. Gelse ala hısım. Bakını bot Mahmud'un öküzü gibi. Nautilus'u bile yakalasak keseriz bu arada. Kes abi Nautilus'u. Orada da şey varmış. Hadi oğlum W ile çık. Ignite mi yedik? Level mevel atladım. Şöyle yapalım. Gayet güzel bak. Baitleme konusunda da çok iyi Lee King. W'si olduğu için adamlar kime dalacağını şaşırıyor. Şimdi Lee Sin'e dalsa bir sefer Lee Sin kaçıyor. Yanında adama dalsa koruyor. Bir tane daha bekleme süresinde azalma şeysi aldım. Normalde bekleme süresinde azalma botu alabilirsiniz. Sebebi şu, skill'leriniz daha çabuk geldiği için gir çık cart çurt yapmışsınız daha da kolaylaşır. Hem Ignite ile Flash'ın süresini de azaltıyor. Ama biz bak demek ki tanklığımızın sebebi bu ayakkabıydı. Yani orada bizim totomuzu kurtaran bu ayakkabıydı. Ben size diyen. Ama leveli kasamaz bir ilginç bir şekilde ya. Tamam. Bizim adam büyüse mesela direkt içine atlayabiliriz adamların şu an. Şöyle Q atalım adama. Dürtmek için. Bak. Adama girip de attığım hasara bak. Herifin bana vurduğu hasara bak bir de. Geçsem ölürüm. Nautilus var çünkü. CC manyağı yapar beni.
Bunları var ya tokat delisi yaparım tokat.
Ignite'ım olsa girerdim hemen. Çok güzel kestik adamı. O adamı salacağım abi. O adamı kurtarmanın bir yolu yok artık. Şu wave'i pushlayayım ben. Ben 6 levelin yalnız. Bana bulaşma. Seni base attıracağımı sanıyorsan yanılıyorsun dost. <laughs> Adamı çıldırtacağım orada.
Ben aslında yoğum.
<laughs> Ha, ulti atıyor, ulti atıyor. <laughs> Oğlum çık çık, ölüyor bizim herif. Lan ne adamsın kızım ya. Ne adamsın. Tamam, ben bunu da kestim. Adamları bayağı tilt ettik ya. Base'imizi atalım, şu itemi alalım. Nautilus herhalde AFK kalsa gerek kızım. Yo, gelmiş. 4-1-3 skorumuz var. Takımın skoru da fena değil Allah'ın işi. Sadece ADC'miz sıkıntı yanımızdaki Gnar. Yakala alamendeykinler orada bir yerde. Ultim var, flash'ım da var.
Tüh, bizim adam denk getirdi. Şöyle bir insek yapıştırayım oraya.
Nice.
Her şey hızlı ilerliyor ve güzel ilerliyor bizim adımıza. Totemimiz de geldi. 5'e alalım totemi. Totem 4'te mi kullanan, 5'te mi kullanan diye sorular geliyor. Arkadaşlar elinize hangisi yakınsa bunda oynan. Benim handcam'li videolarımı izleyenler görmüştür. Benim parmaklarım çok uzun. O yüzden ben 4 ile 5'te kullanıyorum. Yani orta parmağım 4'te duruyor her zaman. 5'te dibinde olduğundan aramıyorum başka bir tuşu. C'de de kullandım. X'te de kullandım. V'de de kullandım. Boşlukta bile kullandım yani. Hangisinde eliniz daha rahat ediyorsa onda kullanın. Denemeden şunu kullandım olmadı demeyin. Hemen yani zart diye C'ye, zart diye illa boşlukta olacak bilmem ne diye deneme. Ben kaç tane tuşta denedim bak. 2'de denerdim, 3'te denerdim. Ama elime en çok oturan şu an parmaklarım o kalıba oturdu yani. Sürekli öldü bizim adam gene. Rakibi görmeden o kadar ileri gidilmez ki arkadaş. Bizim adam safe oynama kuralını bilmiyor. İlginç bir şekilde 200 gold lazım ben base atmaya. Şu wave'i de alıp böyle base atayım. Tamam. Ultisini aldık Nautilus'un, bu kadar basit. Şu an tilt, aşırı tiltler bana, biliyor musun? Şu an çıldırıyorlar beni kesmek için. Adam ulti atıp atır, flash atıp atır, kaçıyorsun. W atıp kaçıyorsun abi. Ne kadar sinir bozucu bir şey. Ben Q ya da serçe parmağımla basıyorum. Yani handcam videoları izlemeyenler onu da görsün. Yani 5 parmağımın 5'ini de kullanıyorum klavyedeyken, o an tuşlara basarken. İşte serçe parmağımla Q'ya basıyorum. Orta parmağımla 4'e basıyorum mesela. Yüzük parmağımla W'ye basıyorum. İşaret parmağımla R'ye basıyorum. Boşluk tuşuna falan baş parmağımla basıyorum. Gibi gibi şeyler karakteri bulmak için filan. Bu komboyu, yani bu parmaklarınızdaki alıştırmayı yaparsanız her zaman başarılı olursunuz Lee King oynarken. Ah be, o Q'yu yemeseydim kesecektim bu arada adamı. Nereye geçeceğimi şaşırdım aga. Hangi tarafa gitmem <laughs> gerektiğini şaşırdım. Her yerden biri çıktı. Maybet çok zorladı orayı. Adamla girip bir 2'de 2'ler bilmem neler atardık. Sürekli de gank yediğimiz halde ölmedik yani. Adamlar bize çok oynamaya çalıştı. Şerefsiz Fiddlesticks King beni hiç bırakma. Renderken tutalım da bir keselim. 9 level lan, kesersin senin nene. Dal ha.
Geldim. Nasıl çarpma Aragao? Koskoca Nautilus Jinx'in dibinden sıyırıp da geçiyor. Oyun içinden geçiyor resmen. Nasıl çarpmadığının yani Türkçe bir meali yok. Yetiştik yetiştik. Oo, Kai'Sa HS attı adam oradan oyun. Bak adam benim minyonun arkasından tutuyor ama çarpmaya geldiğinde çarpma ara. Hitbox dersin şimdi bir de buna. Riot. İlginçsin. Öldük. Kaç oğlum kaç kaç kaç. Ben baitleyeceğim şöyle üstüme doğru. Abi bu ne? Bu ölüş neydi şimdi? Adamın ultisi DÖM'yle bana bir milyon vurdu ya, 1 milyon. Support'ta Lee King'e okeyim ben. Diğer lane'lerde hadi sinir oluyorsun, gank yes bir şeyler oluyor da bunda yanında ADC olduğundan Lee Sin supportlama konusunda bayağı iyi bir karakter. Oo. Bizim adam bir tek girişiminde bulundu. Şöyle ben bir giriş yapayım oraya. Baba mevzuya giriş ke. Seni bırakmam. Hadi bizim adam alır belki. Double atayım sana bir. Hadi oğlum Kha'Zix. Kurtardım Kha'Zix. İşte bu. Lee Sin support ki hayat kurtarır. Hemen Sur'da geldi zaten. Birazcık iyi oyuna vuralım. Bir Sur geliyor direkt. Ama beğendiyseniz böyle ilginç şeyler yapmaya devam edeceğim. Videonun yorumlarında belirtin. Bir tane de like atın canlarım. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。